Bugün şimdi artık Ekotürk'te yeni bir ismi de ağırlayacağız. Ekotürk ailesine yeni gelen Amerika temsilcimiz Anıl Sural'la birlikte bu hafta Amerika'da neleri takip edeceğiz? Gündemimizi konuşacağız. Hazırsa eğer Ekotürk ABD temsilcisi Anıl Sural'a dönelim. Anıl merhaba, hoş geldin ve Ekotürk ailesine de hoş geldin demek istiyorum öncelikle.
Merhaba, günaydın Perihan Tantu. Hoş bulduk. Ekotürk Televizyonu kurulduğu günden bu yana benim için oldukça özeldir. Yüzlerce yayınlar yaptık ama artık resmen Washington temsilci olarak göreve başladım. Siz de değerli çalışma arkadaşları kamera önünde, kamera arkasında ve saygıdeğer izleyicilerle bundan sonra Washington'dan buluşuyor olacağız.
Biz de çok mutlu olduk seni aramızda gördüğümüz için. Hoş geldin tekrardan. Şimdi Anıl, bugün Amerika'da piyasalar kapalı ama bunun Trump için bir önemi var mı? Hayır, yok. O konuşmaya devam edecek. Biraz Avrupa Birliği ile Amerika arasında da ipler gerildi gibi bu Ukrayna ve Rusya savaşının sona ermesi noktasında Avrupa'yı biraz devreden, yani daha doğrusu kenara itiyor Trump. Peki bu hafta gündemimizde Amerika cephesinde neler var? Detayları senden dinleyelim.
Perihan Tantu, bugün senin de söylediğin gibi piyasalar kapalı. ABD'de resmi tatil George Washington'ın doğum günü için planlanmış Şubat ayında. Fakat daha sonra ABD başkanlarını anmak için Şubat ayının 3. pazartesinde tatil olarak ilan ediliyor. Tabii bildiğimiz ABD'de anma törenlerinin dışında büyük indirimler, indirim çılgınlıkları oluyor. Bunu da aktarmamız önemli. ABD'nin başkanı Donald Trump şu an Florida'da hafta sonundan bu yana yazlık Beyaz Saray olarak her zaman Amerikan medyasının anlamlandırdığı ve söylediği Mar-a-Lago'da hafta sonundan bu yana kendisi görüşmelerde bulunuyor. Tatil olması, hafta sonu olması kendisini asla senin de söylediğin gibi durdurulamıyor. Ve önemli görüşmeler yapacak fakat pazartesi günü biraz daha sakin, resmi bir açıklama yok. Salı günü ise Başkan Trump Suudi Arabistan'ın Varlık Fonu'nun Miami'de düzenleyeceği ekonomi zirvesi etkinliğinde öncelikli zirvede konuşacak. Burada önemli olan TikTok'un, Oracle'ın CEO'ları da burada olacak. Donald Trump bununla ilgili önemli açıklamalar yapacak. ABD'de bu hafta beklenen ABD Başkanı Donald Trump'ın ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ne zaman görüşecek? ABD'de bu yakından takip ediliyor. Çünkü görüşme Suudi Arabistan'da olacak. 1,5 saatlik geçtiğimiz hafta bir telefon görüşmesi yapmışlardı. Suudi Arabistan demişken de aslında Suudi Arabistan'a bu hafta ABD heyetinin çıkarma yapacağını söyleyelim. ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio şu an İsrail'de, kendisi direkt olarak İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüştü ve yarın ise kendisinin Suudi Arabistan'a geçmesi planlanıyor. Suudi Arabistan neden önemli? Rusya, Ukrayna görüşmeleri için önemli toplantılar Suudi Arabistan'da olacak. ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun yanı sıra Beyaz Saray Orta Doğu temsilcisi Steve Witkoff ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz, Rusya-Ukrayna savaşının nasıl sonlanacağına ilişkin görüşmeler yapacak. Ukrayna tarafına baktığımızda bu görüşmeleri kabul etmediğini söylüyorlar. Çünkü Rusya ile sizler görüşeceksiniz, bizlerle görüşmediniz diye, bundan sonra da görüşecek misiniz diye soru işaretleri vardı. Ama bununla ilgili önemli bir açıklama hafta sonu geldi. Ulusal Güvenlik Temsilcisi Ukrayna ile birlikte NATO zirvesi için Münih'te görüşüldüğünü söyledi. ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance de bu Münih'teki zirvedeydi ve Ukrayna ile ilgili önemli görüşmeler oldu. Bu önemli zirveyi yakından takip ediyor olacağız. Suudi Arabistan'da Rusya ve Ukrayna'nın kaderi bundan sonra neler, nasıl bir şekilde yönleneceğini takip edeceğiz. Son olarak da senin açılışta söylediğin ABD Başkanı Donald Trump katma değer vergisi sistemini kullanan ülkelere yönelik Avrupa Birliği ülkelerini yakından ilgilendiren bir kararnameyi imzaladı. Aslında tüm dünya ülkelerini yakından da ilgilendiriyor. Fakat Avrupa Birliği'ni çok daha yakından ilgilendiriyor. Bununla ilgili AB'den bir açıklama bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden de bu yakından takip ediliyor. Son olarak Perihan şunu söyleyelim. İngiltere, ABD'nin çelik ve alüminyum ürünlerine getirdiği tarifeleri muaf tutmak için Washington'la müzakerelere başladı. Kanada'dan Panama'ya, Grönland'a, diğer ülkelere baktığımızda Donald Trump'ın açıklamalarını her ne kadar kabul etmeseler de bir an önce müzakerelere başlıyorlar. Çünkü ekonomimiz etkilenmesin. ABD tarafında hemen temsilcilerini yolluyorlar. En üst düzeyde Donald Trump'la bir araya geliyorlar, gelmeye çalışıyorlar. ABD'de bu haftanın öne çıkanları şimdilik bu kadar Perihan Tantu.
Anıl, çok teşekkür ediyoruz. Detayları bizlerle paylaştığın için ağzına sağlık. Evet efendim, Anıl Sural'ı ağırladık. Amerika'da bu hafta gündemimizde neler olacak onları konuştuk. Şimdi az önce de ifade ettiğim gibi bugün Amerika'da George Washington'ın doğum günü nedeniyle piyasalarda resmi tatil var.